Herkese merhaba arkadaşlar. Selam, selam, selam. Ben Hayriye Taş, Reiki Master, Yaşam Koçu, astrolog ve tarot danışmanlığı yapmaktayım. Bana ulaşmak, benden kişisel tarot danışmanlığı veya doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz sıfır beş yüz otuz dört yetmiş dokuz yetmiş dokuz bir iki üç nolu WhatsApp hattıma mesaj yoluyla randevunuzu oluşturabiliyorsunuz. Hadi bakalım başlayalım. Aklımdaki kişi ne durumda? Ne yapıyor? Ne hissediyor? Beni düşünüyor mu? Beni seviyor mu? Benden hoşlanıyor mu? Yoksa <laughs> bilmediğim ne, neler yapıyor? Hangi fındıklar, hangi fındıkları kırıyor? <laughs> Hadi birazcık bakalım. Hadi birazcık sıkıştıralım kartları. Aklımızdaki kişiyi birazcık sıkıştıralım. Ne olup bittiğini anlamaya çalışalım. Onun dünyasında hayat nasıl gidiyormuş? Sevgili aklımdaki kişi, Reiki enerjimi yüklüyorum. Öncelikle şifalanmaya, şifa vermeye, ilişkimi şifalandırmaya niyet ediyorum. Hadi bakalım. Sevgili aklımdaki kişi, öncelikle bana nasılsın diye sorduğumda bana bir yanıt verir misin? Bana diyor ki aslında birçok şeyden elimi ayağımı çekmiş durumdayım. Birçok şeyden elimi ayağımı çekmiş, biraz soğukluk enerjisi var. Yani ne yaptığımı öğrenmeye, ne yaptığımı bilmeye, ne yaptığımı anlamlandırmaya ihtiyacım var. Ama bunu yaparken de biraz mesafe koymam gerekiyor. Biraz soğukluk, biraz e, belki buz gibi bir hava estiriyor olabilirim ama bunun sebebi önümü aydınlatmak istiyor. Ve acaba beni aldatıyor mu? Acaba hayatında biri var mı? Ya da acaba onunla bir ilişkisi var mı, var mıydı? Ya bu, bu sorular çok aklımı karıştırıyor. Ee, arkadaşlar bu arada böyle bir soruyu aklınızdaki kişi de soruyor olabilir veya siz ona soruyor olabilirsiniz. Yani kişinin aklında böyle düşünceler var. Belki siz böyle bir şey sorguluyorsunuzdur da kişi geriliyor olabilir. Ya da kişi bilinçaltında sizinle ilgili bir böyle bir soruları vardır da Sanki bu durum onun kırmızı çizgisiymiş de eğer böyle bir şey varsa hayır olmaz diyor olabilir. Ya da siz ona karşı böyle bir sıkıştırıyorsanız hayır bu böyle olmaz, bu benim özgürlük alanım deyip böyle bir kararlar vermeye çalışıyor olabilir. Ama şunu bilin, şu an nasılsın diye sormama rağmen sizinle olan hikayeyi yönetmeye, anlamlandırmaya, bir raya oturtmaya çalışıyor. Hal böyle olunca aklı fikri aslında sizinle. Düzenini oturtmaya çalışıyor. Peki. Sevgili aklımdaki kişi. Peki bana karşı düşüncelerin nedir? Şunu bil ki seni çok arzuluyorum. Yani benden sana hareket etmek, efor sarf etmek, adım atmaktan ziyade senden bana açılan kapıları değerlendiriyorum. Neden? Çünkü stabil, durağan, durgun durmaya çalışıyorum. Hani oldu bittiye getirmek istemiyorum bir şeyleri. Yani hala iç dünyamda bir şeyleri anlamlandırmaya çalışırken biraz kenarda durmak benim için daha mantıklı. Ama diğer taraftan da seni de yaşamak istiyorum. Hiçbir şey yokmuş gibi davranmak istemiyorum. Çünkü seni istiyorum, seni arzuluyorum. Senden vazgeçemiyorum. Ama sana adım atamıyorum. Ya da istediğin adımı atamayacakmışım gibi bir düşüncem var. Seninle olan hikayede bu kadar sorumluluk beni yoracakmış gibi düşüncem var. İşte bunlar olduğu zaman gerçekten başım ağrıyor ve sana karşı bir hamle yapamıyorum. Ama bil ki senden vazgeçemiyorum. Ve bunu belki sana belli etmiyor olabilirim. Ya da belli ettiğimi düşünüyorsan da emin ol hala bir maske var bende. Tam belli etmiyorum. Evet, biraz uzak duruyor olabilirim. Dürüst olmak gerekirse bu hikayeyi kendi koşullarıma uygun yaşamayı başarmaya çalışıyorum. Ama şu an benden sana doğru akan kıpır kıpır bir şey bekleme. Çünkü henüz bu ilişkiyi bir raya oturtamadım. Raya oturmamış bir tren nasıl ilerler?
Evet, amacım ilerlemek. Çünkü amacım seninle bir şey yaşamak. Çünkü benim mizacım gereği de, görevim gereği de yani sen söz konusuysan seninle bir şeyler yaşamak istiyorum. Ama hani raya oturmadım. Bu ilişkiyi anlamlandıramadım, oturtamadım bir şeyleri ve ilerlemek de istiyorum, bir şey yaşamak istiyorum. Yani kendi mizacıma, hormonlarıma, kendi karakterime uygun yaşamak istiyorum. Yani olması gereken de bir şeyleri yaşamak, ilerlemek ama yapamıyorum. Yani bir şey raya oturmadı. Birilerinin canını mı yakacağım? Onun, onun düşüncesi. Veya kendi canımı yakacağım, onun düşüncesi. Veya sana senin istediğin bir hikayeyi mi sunamayacağım, onun düşüncesi. Yani çok düşüncelerim var ve işin içinden çıkamıyorum. Ama şunu bil, seni arzuluyorum. Mantığımda sana karşı arzularım var. Peki, sevgili aklımdaki kişi, bana karşı duygularını söyler misin? Ay, bana diyor ki şu an şu an bir duygu sorusu sorma, aşk sorusu, sevgi sorusu sorma. Yani e, önce ben, ben bu hikayeyi bir aklımda bir oturtsam, bir, bir, bir nasıl yol alacağım bilsem tamam. Hani daha bunu yapamamışken e, bana bir aşk, sevgi sorusu sorma. Yani çünkü bir şeyler yarım kalacak, eksik kalacak, havada kalacak sıkıntısı var bende. Bunun üzgünlüğünü yaşıyorum ben. Ve bu durumda da öfkeleniyorum. Sana senin istediğin duyguları da sunamayacağım için öfkeleniyorum. Çünkü perde arkası sorunlarım var benim. Perde arkası, işte önemli değil ki, sorun değil ki dediğim ama aslında çok önemli olan sorunlar var. Evet, şu an bir mutluluk pozu oynuyor olabilirim. Ama bu ne kadar sürer bilmiyorum. Yani bak, benim hikayemde senin olan hikayeyi şöyle kurguladım. Keyif alalım, zevk alalım, eğlenelim. İşte sonu ne olur diye sormayalım, sorgulamalar yapmayalım. Ee, ne yöne gider diye sormayalım. Bu hikayenin işte ismi şu olsun, etiketi şu olsun diye sorgulamayalım. Dost olalım, keyif alalım. Ama bu senin istediğin bir şey mi? Ya da bunu ne kadar ilerletebiliriz? Bunu ne kadar sürdürebiliriz? Yoksa ben senden gerçekten hoşlanıyorum. Seninle bir şeyler yaşamayı gerçekten istiyorum. Peki. Sevgili aklımdaki kişi, Benimle bir hikaye yaşamak için nelere ihtiyacın var? Neye ihtiyacın var? Arkadaşlar ya, ya aklınızdaki kişinin hayatında başka biri var ya da sizin hayatınızda başka biri var veya koşullar var. Her iki tarafında koşullarında bir, bir sorun olduğu bir şey var. Diyelim ki kişiler yok, başka birileri yok. O halde sizi siz yapamayan bir karakter var ortada. Mantık var ortada ve o konuyu aşamıyor bu insan. O insanlar aklınızdaki kişi için çok kıymetli olabilir ve e, bu yolculukta feda etmesi gerekiyorsa siz olabilirsiniz. Çünkü o kadar güçlü o insanlar. Hani bu illa hayatında işte karşı cinsle ilgili bir şey olmasına gerek yok. Belki kendi bir erkek arkadaşı var. Belki ya da kız aklınızdaki bayansa bir bayan arkadaşı vardır. İşte aklınızdaki erkekse bir erkek arkadaşı vardır. Yani burada olay şu. Çok dostu olan, bu ailesi de olabilir, anne babası da olabilir, arkadaşı da olabilir. Yani burada önceliğini verdiği bir şey, birileri, bir konu, bir hikaye varmış da e, sizinle o konuyu sanki kıyaslıyormuş gibi bir durum var. Ama geldiği noktada sizi çok arzuluyor. Çok arzuluyor. Belki de bazılarınızın arasında bir yol, mesafe, uzaklık var. Ya da çok yakınsınızdır, aynı şehirdesinizdir ama öyle bir hikayedir ki burnunuzun ucundasınızdır ama birbirinize yaklaşamıyorsunuzdur. Ama kişi diyor ki ne yapmalıyım kısmında iletişimimiz devam etsin. Bir zamana bırakalım. Bir zamana bırakalım bakalım ne olacak diyor. Ama bana saygı duy. Ben de sana saygı duyayım. Bakalım bu hikaye nereye, ne şekilde götürür ona bir bakalım diyor. Peki. O halde seninle iletişimi bir şekilde saygı çerçevesinde sürdürmemi istiyorsun. Hem de sana çok da dokunmadan, çok da seni zorlamadan, çok da saygı duyarak bunu yapmamı istiyorsun. Peki. Peki ben bunu nasıl yapabilirim? Hisset beni. Ay çok... <laughs> Bir kere benim özgürlük alanımın olduğunu düşün. Bana saygılı duy. E, belki etrafımda çok hayranım var. Belki ben bir statü sahibiyim. Belki ben bir işte yüzeyde yaşıyorum belki ilişkide ya da böyle yaşamam gerektiğine inanıyorum. Ya da böyle bir tavır sergiliyorum. Evet, bu yanıma da saygı duymanı istiyorum. Benimle anlaş. Benimle anlaş.
Yani benimle anlaşabilirsin. Benimle e, iletişime geçerken ya da e, bir şeyi paylaşırken, e, sana sunduğum bir şeyi alırken al yani benden. Hani böyle yüz, yani nazlanmak, sitem etmek, sinirlenmek öyle değil. Ben sana bir şeyler sunduğumda, sunmak istediğimde karşılığını huzurla ver. Ve bunun dışında da hisset, hissettir. Enerji yoluyla, telepati yoluyla bana kendini hissettir. Senden bunu istiyorum. Sakin ol, duru ol, huzurlu ol. Ben bir toparlanayım. Vallahi ne diyeyim? Oldu paşam. İstersen ayaklarını da yıkayayım. <laughs> Aa, peki neyse, köprüyü geçene kadar <laughs> yapacak bir şey yok. Pekala, pekala. Peki. Sevgili aklımdaki kişi, sence ben seninle ilgili ne düşünüyor olabilirim? Sana karşı düşüncelerim sence nedir? Benimle çok güzel bir dostluk kurabileceğini düşünüyorsun ve doğru düşünüyorsun. Çok güzel bir mazimiz olabilir ya da çok güzel bir geleceğimiz olabilir ve bu çok hoş, dostluk, keyif, arkadaşça bir ortam bile sağlayabilecek bir ilişkimizin olacağını düşünüyorsun. Birlikteyken çok huzurlu bir hikaye sunacağım, hikayemiz olacağını düşünüyorsun. Veya evlilik kartı bakın. Belki benim evli olduğumu düşünüyorsun. Ya da senin evli olduğunu düşünüyorum. Veya evlenilecek biri olduğumu düşünüyorsun. Veya e, aynı zamanda uzun bir ilişki kartıdır bu. Belki de uzun bir ilişki yaşayabileceğimizi düşünüyorsun. Ama bu öyle bir şey ki aynı zamanda bir tık ötesinin olmayacağına da inanıyorsun. Biz bu kadarız. Daha ötesi yok. Bunu biliyorum da diyor olabilirsin. Biz ikimiz iyiyiz ama ikimizin ilerleyebilmesi için bir şeyleri birilerine devirmek zorunda kalabiliriz. Üzebiliriz. Belki bunu biliyor olabilirsin. Bence sen karmaşık duygulardasın. Bir yanın devam diyor, diğer yanım nereye gidiyorsun? Nereye devam? Nereye devam? Ne şekilde devam? Hangi koşullarda? Diyen bir yanın var, bunu biliyorum. Çünkü benim sana yaptıklarımı görüyorum. Benim sana sergilediğim tavrı görüyorum. Ama senden saygılı olmanı istiyorum, sakin olmanı istiyorum ve sen de aslında bunu tam olarak da yerine getiriyorsun. Ya da yerine getirebilecek bir durumdasın. Bu yüzden de teşekkür ediyorum. Hadi biz bu hikayeyi bir zamana bırakalım.
Peki. Peki ben kendim için şunu sormak istiyorum. Ben seninle devam edersem yaşayacağım enerji ne olur? <laughs> Ya nasılsın diye sorduğumda verdiğin kartların neredeyse aynısını ben sana sunuyorum şu an. Ben seninle yaşarsam evet aramızda çok ciddi bir telepatik bağ olacak, enerjisel olarak bir akış olacak. E, ya da sürekli seninle bu ilişkiyi yaşayabilmem için bir enerji akışı yaşatmak ve yaşamak zorunda kalacağım. Ama sonuç hep üzgün. Ne oluyor? Nasıl oluyor? Ne olacak? Düşüncelere bak, fikirlere bak. Oturtamıyorum bir şeyleri. Sen bir şeyleri oturtamadığını düşünüyorsun ama benim cephemde de oturmuyor bir şeyler. Bak yoruluyorum. Acı çekiyorum, üzülüyorum. Önüme, önüme bakmak istiyorum. E, senden soğumaya çalışıyorum ya da soğuyorum bir şekilde. Ama ben şunu biliyorum ki seni istiyorum, seni hissediyorum. Yani belli ki çok temas halinde bir şey yaşayamıyoruz ama ruhsal anlamda bir şey yaşıyoruz. Ve bu benim için ne kadar ilerler zamana bırakalım. Peki. Senden ayrılır yoluma bakarsam daha mı iyi olur benim için? Aslında kartlar diyor ki senden ayrılır yoluma bakarsam şu anki mantıkta daha güzel şeyler yaşayacağımı düşünüyorum. Fakat denge, denge kartı da hoş değildir. Yani ne savaşabiliyorum ne sevişebiliyorum. E tamam, burada bir yeni bir aşk mantığı var. Ama sen, sen yani sana o kadar çok değer veriyorum ki bu hale gelebiliyorum. Yani ben sana değer vermesem niye böyle bir halde olayım ki? Niye bu kadar sorgulayayım? Niye kendimi üzeyim ki? Demek ki seninle gerçekten bir şey yaşamak istiyorum ve aramızda ciddi anlamda bir bağ olduğunu, telepatik bir bağ olduğunu, seni hissettiğimi biliyorum. Şu anki koşullarda ya seni bırakıp yoluma baksam daha güzel bir hikaye yaşayacağımın da farkındayım ama sonuçta bir şey henüz oturmamış, oturtamadığımız bazı konular var. O halde bence de biraz zamana bırakalım. Bu hikaye bize ne sunar? Bir değerlendirelim. Peki. Olası yakın zamanda bu hikayede yaşayacağım enerji, yaşayacağımız enerji ne olacak bir bakalım. Aklımdaki kişi kendini kapatıyor. Eğer sınırlarını zorlarsan beni engelleyebilir. Ama burada şöyle bir mantık var. Düşüncelerini bana anlatmıyor. Ben aklımdaki kişinin ne düşündüğünü bilmiyorum. Duygularını anlatmıyor. Ben aklımdaki kişinin ne hissettiğini bilmiyorum. Eylemlerini anlatmıyor. Ben aklımdaki kişinin ne yaptığını bilmiyorum. Ve bir maske kartı.
Bir, ya kurnazlık yapıyor, hikayeyi kendi çıkarlarına göre yaşamak istiyor ya da içindeki o duyguları anlatmaması gerektiğine inanıyor. Ve öfke, kızgın, gergin. Ya gerçekten aramızda bir ciddi bir olay oldu, bunun öfkesi var ya da bu ilişkiyi yaşayamamanın verdiği bir öfkesi var. Ama bu insan, bu insan hayatında, ruhunda bir şeyler yıkılıyor. Bir Mars enerjisinde, bir gerginlik enerjisinde. Yani bir şey yaşamak istiyor, koşulları sıkıntı. Kendiyle savaşan bir aklımdaki kişi var burada. Peki, benimle ne yaşamak istersin? Ya, <laughs> çok güzel. Seninle bir şeyleri kutlamak, kadeh tokuşturmak istiyorum. Seni her yanınla arzuluyor ve seni yaşamak istiyorum. Yani çünkü sen beni büyülüyorsun. Senin kartlarında da benim kartlarımda bir büyücü kartı çıktı. Yani aramızdaki bağ, enerji, telepatik bağ muhteşem. Ve seninle yaşamak istediğim şey de tam olarak bu. Ama sisteme bırakırsak biz ne yaşarız diye sistemin mantığını belki de ben yönetiyorum. Olmayacağına olan inancımız çok fazla ama bilinçaltımda ne yaşamak istediğimi sorarsan seninle mutlu olmak istiyorum. Yani bir kadeh tokuşturmak istiyorum. Peki sence biz bir araya gelip güzel, özel şeyler yaşayabilir miyiz? Buna izin verilir mi? Evet. Evet, ihtiyacımız olan şey de bu zaten. Ve sen güçlüsün. Bana diyor ki sen güçlüsün. Sen bir şeyler yapacaksın, ben bunu biliyorum diyor. Peki, Rumi kartlarım beni bir yönlendirsin. Aklımdaki kişi için ben bir kart çekmek istiyorum. Onun ne yapacaklarını, onun hangi ruh halinde olduğunu bilmek istiyorum. Diyor ki dinarların altılısı. Yakut Rabbimizin sadakasıdır. Hmm. Yani aklımdaki kişi benimle bir şeyler yaşamak istiyor. Diyor ki ben eğer ki sen benim hayatıma çıktıysan ve sen ve ben bir araya geldiğimizde sistem gereği bir şeyler paylaşmamız gerekiyorsa o halde en başa dönüyorum. Ben bir raya oturtmalıyım kendimi ve görevim gereği seninle bu ilişkiyi yaşarken bir şeyler sunmalıyım, almalıyım, vermeliyim. Bunu ben istediğim için de yapmalıyım. Çünkü benim karakterim, benim hormonlarım, benim e, mizacım gereği bir şeyi, ilişki varsa ortada yaşamam gereken bir şey varsa yaşayacağım. Belki de bu kendi bedenimin sadakası.
Rabbimin bana sunduğu bir beden var ve sağlığım yerinde. O halde ben sağlığım gereği bir şeyler yapmalıyım. Bir şeyler sunmalıyım. Bir şeyler almalıyım. Olaya böyle bakıyorum. Peki, kadın, ay kadın deme ihtiyacı hissettim. Peki, ben ne yapmalıyım? Ah, peki, şöyle. Bunu mu söylememi istiyor acaba? Bu ne demek ki? Asaların dokuzlusu. Rüyalardaki Hindistan'ı görebilmek için fil olmak gerekir. Hmm. Yani amacıma uygun bir karakter sergilemeliyim. Bu bir. İkincisi, belli ki bu sıralar rüyalarla ilgili bir semboller, işaretlerim olacak benim. Güzel. Belki bu sıralar hayal ettiğim şeyleri yaşarken bulacağım kendimi. Bu da güzel. Belki de Hindistan için fil olmak, sevda için sevmek ise bu maksat. O halde ben bu ilişkiyi istiyorsam, bu ilişkiyi yaşayacaksam bu ilişkiyi yaşayabilecek formata girmem gerekiyor. Güzel. O halde alan memnun, satan memnun. Ben aklımdaki kişi diyor ki sen ve ben bir araya geliyorsak bir şeyler yaşamalıyız. Ben de diyorum ki seninle bir şey yaşamam gerekiyorsa senin ve bu hikayenin koşullarına uygun şekle dönüşmem gerekiyor. Yani arkadaşlar biraz sanki sınırları olan ama sınırların sınırları güzel yönetirseniz, sınırlara ayak uydurursanız bir ilişki yaşanmak istiyor, bilginiz olsun. Vallahi bravo. Olaya bak. Güzel. Hadi bakalım. Güzel oldu bence. Sevgili arkadaşlar, çok değişik bir açılım oldu ve muazzam oldu. Ben beğendim. Beğendim. Peki, hızlıca şunu sormak istiyorum. Ben ne yapmalıyım? Açgözlük sözcüğünden uzak dur. Cinsellikle ilgili bir hikaye yaşayabilirsin ve lütfen zihnini boşalt. Yapman gereken şeyi yapabileceğine inan. Gerçekten tarafsız ol, olaylara tarafsız bak. Böylelikle yenileneceksin diyor. Güzel. Aldım, kabul ettim.
Sevgili arkadaşlar, bana ulaşmak, benden danışmanlık almak isterseniz sıfır beş yüz otuz dört yetmiş dokuz yetmiş dokuz bir iki üç nolu WhatsApp hattıma mesaj yoluyla randevunuzu oluşturabiliyorsunuz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.